Evet arkadaşlar. Bugünkü video, videomuzda size yüz ellinci seviyenin görevini anlatacağım. Usta denemesi görevi. Bu görevde yapmamız gereken sadece iç içe olmak. İç içe olursanız eğer kestiğiniz bosslar yayılmaz ve hepiniz beraber aynı bosslara damage atarsınız. Takıma üç kişiyle beraber giriyorsunuz. Önemli olan en güçlü olan üç takım, en güçlü olan üç kişiyi takımda toplamanız. Ne kadar güçlü olursanız o kadar fazla ileri seviyeye gidersiniz. Bakın sol altta yazıyor zaten. bir saniye içerisinde kesersen diyor altmış küsürüncü katta diyor. Şimdi on iki saniye içinde kesersen direkt elli sekizinci kata çıkacaksın diyor. Biz de vuruyoruz. bir saniye son anda yetiştik. Direkt elli sekizinci kata çıktık. Şimdi bossları kesmeye devam. iki saniyede kesemeyiz. on beş saniyede keseriz. Direkt altmışıncı kata çıkacağız şimdi. İç içe durmak burada son derece önemli. Ne kadar iç içe olursanız keseceğiniz bosslara aynı anda o kadar damage atarsınız. Slotu dağıtırsanız güçlü olsanız bile fark etmez. Kesemezsiniz.
altmış sekizinci kattayız. Bakalım kaça kadar çıkacağız. Sıralamadaki ilk üç kişiyle beraber yapıyoruz. Şu an için bizden daha fazla güçlü olup da daha iyi atak verecek kimse yok klanda. Bunu ayarlamanız lazım. İkinci, üçün, yani ilk takım, ilk üç kişiyi bir takım olarak sayın. Dördüncü, beşinci, altıncı kişi de ikinci takım. Bunlar da organize olup bir şekilde takımı kurmaları lazım. Ki daha çok alsınlar. Eğer anlaşma yoksa aralarında ya da şey yoksa hiçbir şekilde yapamazlar. Bu önemli. Evet, kat yetmiş üç. İşlerine girelim. Eğer okçular varsa dağılın. Dağılın ki çünkü okçular yanınıza gelmez. Siz kestikçe yanınıza, dibinize gelirler. Bir önce kesmeniz lazım onları. Bu kata geçemezsek muhtemelen yetmiş beş diyecektir. yetmiş beşe gelebilirsek geçeriz. Yoksa yok. altı tane boss kalmış. Geçemedik. yetmiş üçüncü katta kaldık. Çünkü dağılıyorlar. Bizim de dağılmamız lazım. Sabit olduğumuz zaman olmaz. Gördüğünüz gibi kaldık.
Neyse, yetmiş üçüncü kat da güzel. Sıkıntı yok. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bu görevi yaptık. Ne oldu? Hemen onu da göstereyim size. Sonra bir, bir sonraki videomuz için hazırlanalım. Evet. on dokuz K taş verdi bize. Eritmeye tıkladık. Üst tarafta ruh dökümü diyor. Buradaki ruh dökümü, bakın dördüncü seviyeye çıkarmışım bunu. Bunu mesela üçüncü seviyeye çıkarmışım. Yaşam buff'ı vermiş. Hasar azaltma vermiş. Bunları açtığım zaman bana ekstra ödüller verecek. Mesela bak, tıklayacağım şimdi, bana saldırı gücü verecek. Bunu tıklayacağım. Yeterli olsaydı saldırı gücü verecekti bana. Bu etkinlikte bu işe yarıyor arkadaşlar. Son derece faydasını görürsünüz bununla. Şimdi saat ondaki uzaylı istilasına hazırlanmak lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.